Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eurofighter'ı kasmaya çalışacağız parasını. Gördüğünüz gibi yeni uçaklardan biri. Tabi bayağı geçti üzerinden ama artık yeni işareti yok ama en yeni gelen uçaklardan biri. Araştırmayı en sonki videomda bitirmiştik. Gördüğünüz gibi böyle uçak İngiltere'de var. Bir de eğer İngiltere'de ilerideyseniz İngiltere'de de var. Almanya ilerideyseniz Almanya'da en sol tarafta görebilirsiniz. Britanya'da aynı şekilde. Bu videoda çoğunlukla uçak oynayarak para kasmayı deneyeceğiz. Premiumumuz açık zaten. Yani amacım bunu almak. Birkaç video atarım. Aldığımda da hemen bunu çekeriz arkadaşlar. Daha hiç oynamadan çekeriz. O zaman ilk bir oyuna girelim bakalım nasıl bir şey olacak. Ve kalkışa başladık. Şu F-14'te de sinir oluyorum ben. Yukarıdan atlıyorlar. Bir denese vuruyorlar. Adam lan ne yapıyor? MK-17 MK-17 çakılıyor. Ya tam tersi benim yüzümden çakılıyor. Niye kızartıyorsun? Valla ben karışmıyorum. Bum. Karışmıyorum valla. Ben yokum olayda. İstersen vurabilirim ama. Tamam. Yok vurmayacağım ya, para cezası. Vallahi hiç uğraşamam.
Şöyle flare'ı hazırlayayım da ateş ederse diye. O başkasını mı vurdu? Bizdeki Su-33 yaşıyor inşallah. Oha, ne ara kilitlediniz. Adamların radar kitleme menzili hem uzun hem şey ya. Heh, kilitlendi. Alçal. Ya dağlık araziden gideceğim. Daha güvenli oluyor çoğunlukla. Şu taraftan gidersek şöyle. Olur bence. Vallahi hiç füze geliyor gibi gözükmüyor. Algılamıyor. Zaten radar uyarı vermiyorsa <coughs> ısı yapmıyordur. Radar, çünkü radar radar uyarı. Ha, radar geliyor. Radar oldu. Dolu oldu benim ya. Kaçamayacağım büyük ihtimalle ama. Şu 124'ü atayım bari. Lütfen füze. Aa, kaçtım. Tamam, öldürdüm. Kim attı şimdi ya? Şunu atayım bari. Sen de bir tane. Onu attım. Ama ıskaladım. Ha, öldü. O kadar dipten füze atacağım ama. Bunlar da biraz IQ olmayabilir arkadaşlar gerçekten. Şöyle girelim.
Ne yapıyorsunuz siz ya? İki kobra çakıldı.
Helal olsun. İşaretlenen bölgeye dikkat.
Vallahi helal olsun. Vallahi benim bu uçakı tercih ettiğim silah seti bu. Eğer savaşçı olarak kullanacaksam böyle. 4 eğim 120, 4 eğim 9L ve 2 tane ekstradan top ve bizim bildiğimiz top zaten oradaki. Benim tercihim bu. Ve yakıt full. İstiyorsanız yakıtı düşürüp drop tank de ekleyebilirsiniz. Aa, ben bunu tercih ederim. Zaten Eurofighter aldım mı çok gerekli olmayacak bu. O da var. Daha dakika bir gol bir kardeşim, oyuna başladık. Yok abicim. Aç TV'si. Gördüğüne kitlen. Vallahi gördüğüne kitlen. Olmayacak yoksa başka türlü. Büyüt de şöyle. Ha. Gördüğüne kitlen vallahi umurumda değil. Ha. Şöyle bir tane.
Hava aracı.
Missile. Alçalırsam şöyle gelemez. Kör artık. Onu uçak olarak tahmin ediyorum. Attım ondan size. Bekle, ortadan mı gidiyor? Ay, hatalı taraftan gidiyorum. Ben de diyorum neden bu kadar fazla düşman var? Ortadan gidiyormuşum ya. Ben sevmiyorum ortadan gitmeyi. Kenardan gitmeyi seviyorum ben. Hadi görüşürüz.
F-16 füze başlattı. Şöyle alçalayayım da. Oo! F-16 dediği şu. Artık F-16'ya füze attı. Aa, vurdu. O uçak mı? Değil. Radar o. Füze o. Ama şurada uçak var.
Kaybediyoruz.
Oo, füze geliyor bana. Kaç. Kaç. Başarılı. Hadi dayan azıcık pilot. Bu. Açıldığım için. Oo yo, tamam, sorun yok. Yukarıdaki vurmuş. Tamam. Alttaki vurduğu için kızdım ben. Yukarıdaki vurmuş, sorun yok. Son bir tur girelim. Güzel kasıyoruz he. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz video varsa söyleyebilirsiniz işte dediğim gibi. War Thunder çekiyorum ama artık çok sıkıcı gelmeye başladı. Tabi bazenleri eğlenceli oluyor ama farklı oyunlar da oynamak istiyor işte insan. Anlıyorsunuzdur umarım beni. Farklı oyunlar da çekebilirim istiyorsanız bu kanalda. Açıklamaya koyacağım hangi oyunlar çekebileceğimi. Ona göre siz yorumlara yazın lütfen. Bunu çekmekte sorun yok. Eurofighter aldıktan sonra eğlenceli olacak ama farklı oyunlar da çekeceğim ben. Çekerim eğer istiyorsanız.
Müthiş. Bravo. Mükemmel.
İlk önce şöyle bir değiştirelim de. Bak gene ortadan gidiyorum. Dön. Dön sola. Ben arkadan atak yapmayı seviyorum. Arkalama. Çünkü füzemiz var. Yani şu an eğer bir atalım, benim füzemin hepsi vurursa 8 düşmandaki 8 kişi vurabiliyorum yani. Düşman yarısından fazlasını vurmuş oluyorum. Arkadan çünkü haberler olmuyor. Bir füze geldiklerinden çoğunlukla haberler oluyor. Bir de benim radarımın açık olduğunda. Tabi kim radara bakıyor ki? Sadece düt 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 yapan seslere bakıyor adamlar. Allah karanlık gözükmüyor hiç. Kokpitin ışığı açık değil mi? Evet. Aç TV'si. Gel iyicene. Yok hala şey. Biraz daha sola ya. Haritanın dışına yakın uçmak istiyorum. Arkalama yapacağız çünkü. Normalden çok uzak olacağım. Ondan dolayı afterburner'ı kapatıyorum. Yakıt ekonomisi. Adamların benim burada olduğuna haberi yok. Hatta dur direkt radarı kapatalım. Radarı kapatınca şimdi ben yok oldum. Benim tarama radarı. Geri kapatayım. Açmak zorundayım artık. İyi gidiyorum ha. Benden haberleri yok ki. Adamların. Ben burada sessizce gidiyorum. Afterburner'lar kapalı olduğu için sessizce gidiyorum. Artık yerim belli. Çünkü füzeyi aldı. Olacak o.
Kıracak gibi duruyor. Bakalım. Ha, vurdu. AIM 120'ye geç. Bak bak. MiG-29'dan başlatamaz çünkü şu an. Gizli gidiyorum çünkü. Ha, bota attı. Aferin bana. Neyse bari botu vurdu. Afterburner aç. Nerede olduğunu bilmiyorum füzenin. Nereden geldiğinden de haberim yok. Altımdan geçti değil mi o benim? Oha. Çok şanslıyım. Of. Ödüm koptu. Bizimkini atıyor, gidiyor diye. Ama ıskaladı. Tüh. İyi o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Vallahi. Aslında güzel oyun. Yani oyun derken bu uçak güzel. Doğru kullanıldığımı gördüğünüz gibi. Vallahi şu anki amacım bu top tier'ı açıp ya Amerika ya Rusya'yı devam ettirmek. Ama büyük ihtimal Amerika'dan devam edeceğim çünkü Amerika'nın jetlerine kadar kasmışım. Büyük ihtimal burayı devam ettireceğim. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.